İyi misin? Başın mı ağrıyor?
Hem de nasıl?
Neden?
Neden mi?
Bak çok zor şeyler yaşadın. Lazkiye, Kamışlı, sonra Erbil. Aslında seni anlayabiliyorum yani ama
Son 6 gündür 6 saat bile uyumadım.
uyumak lazım yani tabii.
Lazım tabii.
Orada neler oldu? Yani bütün bu savaş, ajanlar, Suriye, İranlılar.
Sen teşkilata yanlışlıkla mı girdin?
Ne demek bu? Ne demek istedin sen? Sen az önce ne demek istedin?
Demek istedim ki senin kadar çenesi düşük biri nasıl olur da bu
Öyle mi? O zaman sabah senin beynine dayanmış namluyu hatırlatırım küçük hanım. Eğer ben o pisliği ayıklamasaydım...
Bizim de planlarımız vardı elbet.
Ha.
Tamam. Çok teşekkürler. Çok iyi iş çıkardın. Ama bu gevezeliğini açıklamıyor.
Sen nasıl benimle böyle konuşuyorsun ya?
Sen benimle böyle nasıl konuşuyorsun ya?
Bana bak.
Bakıyorum zaten.
Güzel, dön önüne şimdi.
Aa!
Şşş, çocuklar! İzin verirseniz bizimkileri aramak istiyorum. Susmayı başarabilecek misiniz? Tamam. Teşekkürler.
Güner.
Hasan ben Güner.
Onlar! Onlar arıyor, onlar!
Hasan, yaralı var mı? İyi misiniz?
Üçümüz de iyiyiz. Gevher iyi. Hat güvenli değil patron. Her şey yolunda.
Bu bana patron dedi. Onlar gelene kadar hiç kimse çıkmayacak. Okan, bana İranlılarla ilgili bilgi ver.
Peki efendim.
Şöyle, sen de bir yolunu bulup onlara güvenli bir telefon ulaştır.
Peki Meryem Hanım.